Hepinize merhaba, ben NevvnYT. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Ark Mobile videosu çekiyorum. Bugün e, sizlere Ark'ta nasıl dinozorları çiftleştirebiliriz göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak e, bir dişi bir de erkek dinozora ihtiyacınız var.
Yok ya.
E, ben şu an bir tane bak bakın gördüğünüz gibi kadın ve erkek iki adet Rex'im var. Şu an bunları çiftleştireceğim. İhtiyacınız olan arkadaşlar e, dört tane metal duvar. Çünkü çiftleştirmek için bu dinozorların dolaşmasını açıyoruz. Dolaşma açınca da bunlar kafalarına göre farklı yerlere gidebiliyor. Böyle olunca da kolay kolay çiftleşmiyorlar. Ya sen...
İlla kendini öldürteceksin ama onu istiyorsun yani bana.
Tamam neyse. Şöyle arkadaşlar. Küçük bir zaten dört tane bu metal gerektirmiyor. Yani taş da olur, odun da olur fark etmez. Şöyle arkadaşlar bir tane böyle. Biraz, biraz boş bırakın. Şöyle biraz da böyle. Böyle kutu gibi bir görsel olacak aslında. Sonra bir de bunu buradan yapacağız. Daha sonra Rex'leri bunun içine koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Bunu buraya koyduk. Bunu da arkadaşlar şöyle yanına koyduk. Daha sonra bir saniye geri çıkalım. Oradan inemedik. Daha sonra arkadaşlar e, şuradan arkasına bunlar kendi kendine çıkamasın diye arkalarından da kapatıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bunlar tamamen kapalı. İstedikleri zaman çıkamıyorlar. Burayı kapattık bunları. Hangisi mesela bak şu an bu kadın. Ben e, feromon kullanacağım. Çünkü feromon kullanınca mutasyon çıkma oranı üç kat daha fazla artıyor.
Yok ya. Allah Allah.
Bu yüzden e, şöyle kadına girelim.
Ne diyorsun oğlum?
Feromonumuzu kullandıralım. Şu an gördüğünüz gibi feromonlu. Şu an bunun dolaşması kendi kendine açıldı. Daha sonra erkeğe gelip dolaşmamızı açtıktan sonra gördüğünüz gibi olgunlaşma ilerlemesi diye çıktı. Şu an bu olgunlaşma ilerlemesi fullenince yumurta gelecek. Bekliyoruz. doksan dokuz ve yumurta geldi.
Geldi. Olta geldi.
Arkadaşlar yumurtayı aldıktan sonra bir saniye. Yumurtayı aldıktan sonra bu dinozorları dolaşmasını kapatın. Çünkü kendi kendilerine gezmesinler. Hani çıkarlar giderler falan bir daha getirmesi zor olur. O yüzden e, çiftleşme bittikten sonra dolaşmalarını kapatın. Daha sonra arkadaşlar ben şimdi feromon bastığımdan ötürü e, şu anda bu süper döllenmiş yumurta olarak geldi. Süper döllenmiş olduğu için kuluçkası çok daha kısa sürüyor. Yani yüzde yüzden başlamıyor, yüzde ondan başlıyor. Yani üç dakika falan bekletiyor bizi en fazla. Şu an bu yumurtadan çıkmasını da bekleyelim. Ve son üç, iki, bir ve yumurtadan çıktı. Ee, bu çıktıktan sonra arkadaşlar şu an bu bizim şeyimize değil. Bu, ne oluyor buna ya?
Her neyse. Şu anda ise şu an biz buna sahip değiliz. Bunu sahiplenmek için şöyle gördüğünüz gibi sol üstte e, dinozor simgesi çıkıyor. Ona basıp arkadaşlar sahiplene basacağız ve şu an bebek Rex'imiz bizim. Şöyle dolaşmasını kapatalım ki kendi kendine farklı yerlere gitmesin. Bir de dur diyelim, bizi takip etmesin. Kadın çıktı. E, olgunlaşma ilerlemesi falan arkadaşlar, bunları söyleyeyim. Olgunlaşma ilerlemesi e, o yüzde yüz olduğunda dinozor tamamen büyük oluyor. Yani tamamen artık üstüne eğer binip gezebiliyorsunuz. Aşağıdaki sahiplenme yüzdesi ise ne kadar fazla olursa e, yanlış hatırlamıyorsam direnç, hız ve can veriyordu. Saldırı mı? Onlardan birini veriyor. Bu sahiplenme yüzdesini ne kadar fazla yaparsanız o kadar fazla ek güç olarak dinozorunuza gelecek. E, onu arttırmak için de bakın burada yazıyor. İşte dodo yumurtası istiyor otuz dakika sonra. İşte bu yürümek istiyor oluyor. İşte dokun falan, o tarz şeyler oluyor. Onları yaparken arkadaşlar çok hızlı bir şekilde sahiplenme yüzdesi kasabilirsiniz. Böyle e, farklı içerikler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. E, bu arada uzun bir süredir video çekemiyorum. Bir takım sorunlar oldu. İşte ne bileyim telefonum bozuldu, o oldu falan filan derken uzun bir süredir video çekemiyordum. Kusura bakmayın. Aktif olmaya çalışacağım. Yine birkaç video çekmeye çalışacağım.
Acı da olsa. Korkmam kara gün kara.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.